Dünya nüfusu hızla artarken çevresel sorunlara neden olan sanayileşme ve yapılaşma hızla büyüyor ve biyolojik, kimyasal partiküllerin artışına sebep oluyor. Yaşam alanlarımızda sağlıklı nefes almak gün geçtikçe zorlaşıyor. Büyüyoruz ve büyüdükçe kirletiyoruz. Soluduğumuz havanın insan sağlığını bu ölçüde tehdit ettiği günümüzde bilinçli filtrasyonun önemini bilen ve bu global problemin çözümüne ortak olmayı sürdüren, alanında otuz beş yıllık tecrübeye sahip uzman mühendislerin çabalarıyla iki bin yedi yılında Hadımköy'de kurulan tesislerde başlıyor Ulpatek'in öyküsü. En basit havalandırma ve iklimlendirme sistemlerinden temiz odalara kadar tüm filtre ihtiyaçlarını karşılayabilecek uluslararası standartlara uygun ürünleriyle pazarda önemli bir pay ediniyor ulpatek. Ameliyathanelerden sanayi kuruluşlarına, alışveriş merkezlerinden evlere kadar girerek kimyasal ve biyolojik partiküllerin zararlarından insanları koruyacak filtreler ve filtre sistemleri üretiyor. Hadımköy'deki modern tesislerinde Klas on bin koşullarında on ikisi mühendis, doksan uzman personeliyle hizmet vermektedir. Başarısında yeni ürünler geliştirerek filtre sistemlerine yenilikler getiren Ar-Ge departmanının payı büyük. Uzun çalışmalar sonucunda geliştirdiği filtreler bugün tüm sektörlerde kullanılmaktadır. Ulpatek sadece filtre satmakla kalmıyor, satış öncesi çözüm ortaklığı yaparak doğru filtre ve doğru filtre sistemi seçilmesine, satış sonrasında da karşılaşılan problemlerin çözümüne yardımcı oluyor. Ulpatek'in en çok önem verdiği konuların başında ham madde seçimi geliyor. Kaliteli ürünlerin ancak kaliteli ham maddeyle yapılabileceğinin bilincinde olan ulpatek, filtre materyallerinden yapıştırıcılara, metal ve plastik çerçeve malzemelerinden conta malzemelerine, en ufak civatasından aksiyal ve radyal fanlara kadar dünyanın en kaliteli ham madde üreticileriyle çalışmaktadır. Ulpatek, filtrelerini E N bin sekiz yüz yirmi iki, E N yedi yüz yetmiş dokuz standartlarına uygun olarak son teknoloji makinalarıyla üretmektedir. I S O dokuz bin bir kalite sistemi altında birçok kalite kontrol noktasından geçen ürünler daha sonra modern test cihazlarıyla tek tek test edilip sertifikalandırılmaktadır. Scanning test, D O P test, Oil Mist test, Performans test, materyal test ve toz yükleme testi gibi başlıca testleri kendi laboratuvarlarında yapabilmektedir.
Kendi yaptığı bu testlerin dışında Ulpatek filtreleri dünyanın en önemli test laboratuvarlarında test edilerek Eurovent sertifikasıyla kalitesini belgelemiştir. Dünyada çok az filtre üreticisinin sahip olduğu Eurovent sertifikası M beş, M altı, F yedi, F sekiz ve F dokuz sınıfındaki geniş bir filtre yelpazesini kapsamaktadır. Ulpatek, en basit havalandırma sistemlerinin kullanıldığı ticari, konut, ofis ve okul binalarından havaalanlarına, temiz oda gibi hijyenik uygulama alanı olan laboratuvarlardan ilaç fabrikalarına, gıda ve içecek sanayinden hastanelere, mikroelektronik sanayiden müzelere, nükleer enerji sistemlerinden gaz türbinleri ve diğer güç sistemlerine, imalat sanayindeki toz kontrolü yapan uygulamalardan bilişim sektörüne, petrokimya ve rafinerilerden kağıt ve selüloz fabrikalarına, madencilik sektöründen atık su arıtma tesislerine, biyogaz tesislerinden kimya fabrikalarına kadar partikül filtrasyonu ve gaz filtrasyonu yapacak geniş bir ürün ailesine sahiptir. Ürettiği filtre ve filtre sistemleriyle yurt dışı ve yurt içi pazarlarda güvenilir ve aranılan bir firma olmayı başaran Ulpatek, bu amaçla oluşturduğu kalite programının gereğini ve sorumluluğunu daima taşımaktadır. Bu sorumluluk duygusunun sonucudur ki, Fransa'dan Almanya'ya, İran'dan Tunus'a, Portekiz'den Bosna Hersek'e kadar toplam kırk beş ülkede Ulpatek ürünlerinin imzası vardır. Bir dünya markası olma yolunda hızla ilerleyen Ulpatek, ulusal ve uluslararası pazar payını her gün büyütmekte, ürün ailesini genişletmekte ve müşterileriyle oluşturduğu kuvvetli bağı güçlendirmektedir. Daha iyi bir gelecek için yüksek kaliteli filtrasyon.